Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu top büyükten küçüğe doğru topları sıraladım.
Bugün Avrupa'daki statları tahmin ediyoruz ve o ülkeden bir oyuncuyu
Şimdi bunlara vuracağım. Şu sarı çizgiyi geçerse gol oluyor. Yani puan kazanıyorum. Eğer topların hiçbirini sokamazsam bana ceza giriyor. Eğer hepsini sokarsam bana ödül giriyor. Hadi bakalım. Evet. Büyük toptan yani basketbol topundan ilk deverden başlıyoruz.
Stadı. Ha, Stadio KF Şkendia. Ha, bak takım buymuş.
Şöyle.
KF Şkendia. Yani dediğim kadar da dandikmiş logosu gerçekten.
Birinci top okey.
Böyle paint de yapmışlar gibi duruyor. Topa falan baksana oğlum ortadaki ya.
Bu biraz sert.
Makedon kardeşler, kusura bakmayın ama logoyu beğenemedim.
İkinci top okey.
Evet, şimdi Makedonya'nın en kötü oyuncusunu alacağız. Bros. Ya şu bekleri alayım diyorum bari, bekleri bir şekilde idare ederiz çünkü ya.
Dördüncü top okey.
Kuzey Makedonya.
Beşinci top okey.
Bakalım bayağı oyuncu varmış. Ama bilsek de alabileceğimiz çok iyi oyuncu yok zaten.
Altıncı top okey.
O yüzden çok da üzmedi.
Ve son topa doğru yaklaşıyoruz.
Aa, Elif Elmas doğru lan. Elif Elmas Makedonya'da oynuyordu. Evet, en kötü oyuncu şu Bozinovski reismiş. 54 overall ama boyu maşallah yani 1.95 boyu var.
Aa, yedinci top olmadı.
O yüzden koşamıyor zaten, hızı 33.
Evet, yedinci topu tekrar atıyorum.
Defansif farkındalık 50. Yükseklerden göremiyor demek ki aşağıda top neye falan.
Evet. Oğlum olmuyor. 7 nazar mı değdirdiniz 7'ye?
Bodinovski gel bakalım. Yani Bodinovski harbi bizi Bodinovski ya. Geçti sol beke. En son tekrar ayarlarız takımı zaten de kesin beke atacağım diye düşünüyorum Bodinovski'yi.
Evet, 7 de oldu ve son top.
Ya da üçlü stoper falan öyle bir şey yaparız. Oh, iyi gelsin derken iyice batırdık.
Son top.
Sonraki iyi gelsin ama oyun. Bakalım iyi mi geldi?
Son topu da atıyorum.
Bu ne? Ablanın dibinden mi çektiniz ya?
Ve bize ödül girdi.
Aa, şurada bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Yan Brain
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Neymiş lan böyle? Magyar Telekom Sekas. İyi acaba bu çok kolay geldi ama.